Bak kardeşim, bizim yaşam tarzımız düştü, güvencemiz yoktur. Bak bir lira yetmiş dokuz kuruş yine benzine zam geldi. Yollarda arabalardan geçemiyoruz çünkü arabalar çalışmıyor. Yok ya kardeşim, yolda kalacağız arabalarla. Götüremiyoruz. Esnaf zarar alıyor. Hele şu gariban seyyar satıcı. Eğer seyyar satıcılar olmasa var ya, vallahi sen manavdaki yüz lira olur, yüz lira. Allah onlar bir parça düşük veriyor da millet bir şeylerden tane tane faydalanıyor.
Ya bütün dünyada savaş var dediler. Petrol fiyatları artıyor dediler.
Ya savaş beni ne ilgilendirir beyefendi?
Şimdi pe- savaş durdu, bitti, ittifak sağlandı.
Ya şimdi bak genç kardeşim bak.
Şu an petrol fiyatları geriliyor. Niye hala zam geliyor peki?
Bak genç, genç kardeşim bak size şunu söyleyeyim. Çünkü bütçe bitti. Tam tak, tam takır ettiler, kullanamadılar, yediler, içtiler, hep darmadağın ettiler.
Bütçeden dolayı mı?
Gösteriş olarak şu geçit, bu geçit. Ondan sonra garibanı öldürdüler. Hani ya bayram paraları? Hani ya bu adamların bayram paraları nerede kardeşim? Hadi o da muhalefetin sayesinde bin yüz lira oldu diğer. Hani ya gençlerin güvencesi? Okumuş hep üniversite mezunu çocuklar pemperişan ya, lokantalarda çalışıyorlar. İnsan utanıyor ki bana bir tabak ver diye ya. Üniversite mezunu ya. Siz şimdi bugün yüksek tahsil yaptınız. Ya gel de bak, gel de kahvede çay sat. Günahtır ya.
Ben abi kendimden örnek vereyim sana işte. Ben bilgisayar web programcılık mezunuyum. Burada muhabirlik yapıyorum. YouTube kanalım var. Ondan önce de şoförlük yapıyordum.
Düşün işte. Ya beyefendi bakın, isterse temiz. Ya her şey de yapılır. Çalışmak suç değil. E fakat bir emek var burada. Bir emek var, emek yani. Emek vermişsin, ömür tüketmişsin. Ben pardon gözümde operasyon geçirdim. Arkada sağ ol sıra alamadım. Gittim özel hastanede iki bin beş yüz lira verdim. Şurada bir eti kesti ya, başka bir şey yok ya, bak gözümde. Mart'ın yirmi dokuzunda.
Peki abi şu anki mevcut durumu, ekonomiyi vesaire vesaire, sağlık sistemini, bütün her şeyi bir göz önünde bulunduracak olursak yarınki adayınız kim olur? Mesela seçim oldu diyelim yarın.
Kim gelirse düzeltir bunu.
Şimdi bakın, eğer bütçeyi, bütçeyi güzel kullanırlar.
Mevcuttan
Müsaade buyur, müsaade buyur. Konuşuyorlar, adamları dinliyoruz. Şunu size söyleyeyim. Benim ke- kesinlikle bu düzen, yani bu sistem düzeltemez. Çünkü ne de adam bildiğine gidiyor, nasıl olsa ben bilirim ya. Yok öyle şey kardeşim. Önce parlamenter sistem gelecek. Tek kişi olmayacak kardeşim. Tek kişi ne, ne ya burası? Cumhuriyet ya burası. Layık cumhuriyet kardeşim. Ne, ne tek kişisi? Burası ne mutlu Türk'üm diyene. Türkiye Cumhuriyeti kardeşim. Ben Türkoğlu Türk'üm. Ben parlamenter sistemi isterim. Parlamentonun güçlü olmasını isterim.
geçmişte
Ben ne yapacağım? Bu kadar Erbakan...
biz emsaller bilir, yeni nesil bilmez de biz parlamenterler sistemi iyi yaşadık. Dur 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 gitme.
Hani ya kuyruk vardı.
Biz parlamenter şimdi bu bazı basının söylemleriyle bu tuzağa düşmeyelim. Biz geçmişte parlamenter sistemleri biz yaşadık. Sen de yaşadın, ben de yaşadım.
Biz bu ülkede altı ay, biz bu, bir dakika babacığım, biz bu ülkede, biz bu ülkede günlerce, bir dakika, günlerce hükümetlerin kurulmadığını, üç ayda hükümetlerin devrildiğini, Cumhurbaşkanı seçilemeyen meclisler olduğunu yaşamadık mı?
Güzel kardeşim. Parlam parlamenter ya parlamenter sistem eğer olmasa hemen erken seçime gidilir. Yaşa, ya,
Sen yaşa. Peki şimdi bunu hangi akla, hangi fikirle şu e, tekrar o parlamenter sistemi tavsiye edebiliyor? Diyelim ki, diyelim ki bak şunu söyleyeyim. Biz başkanlık sistemi bak yüzde doksan dokuz doğru ama denetlemesi eksik de. Daha iyi denetlensin de, eksikleri tamamlansın de ama sakın bak bak şu parlamenter sistemi bizim yaşımızdaki insanlar sakın bu yeni nesle tavsiye etmesin.
eksik de o eksik eksikler tamam tec, tecrübe sahibi olur.
Bunlar bilmiyorlar çünkü o günleri. Bir şey sanarlar, mahvoluruz. Allah muhafaza bak, mahvoluruz. Mahvoluruz.
<laughs>
Türk genci olarak
Ya ulan.
şimdi başkanlık sisteminin güzel olduğunu söylüyorsun, eyvallah. Diyelim ki güzel.
Bir müsaade edebilir miyiz abi?
Siz bugün bugün Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a göre konuşuyorsunuz.
Biraz gel.
Erdoğan gittiğini varsayalım. Bir saniye bir şey söyleyeyim abi. Ben dinledim seni. Erdoğan gitti bugün. Cumhurbaşkanımız Erdoğan değil. X bir vatandaş geldi.
Altılı ittifak birini seçtim.
Ki Altılı İttifakı da katma. Herhangi birisi geldi. Bu adam makamdayken kendi oğlunu başbakan, başkan yardımcısı yapabiliyor mu? Yapıyor.
Yapar.
Değil mi? Yapıyor. Hiçbir engel yok. Makamda öldü gitti. Öldü. Ne oldu? Oğlu Cumhurbaşkanı oldu. Delinin teki diyelim oğlu. Ruh hastasının, geri zekalının teki. Bu adam çıktı. Ben bu ülkeyi feshediyorum dedi. Önünde engel var mı? Yok.
Ya hiç hiç.
Ben bu bakanlığı kapatıyorum dedi. Önünde engel var mı? Yok.
altı yüz milletvekilinin dört yüzünü oy kullandırmaya ikna edebilirse
Abdullah, bir saniye orada var.
Sen sen
Geldi dedi ki Abdullah Öcalan'ı serbest bırakıyorum dedi. Önünde engel var mı? Yok.
canım kardeşim bunlar bak bak.
Önünde tek engel var. altı yüz tane vekilin dört yüzünden oy alacaksın. dört yüzünün oyuyla bu adamı makamdan indireceksin.
Kardeşim bunlar senin söylediklerin olabilir.
Bunlar anayasada şu an
Ya olay bu kardeşim,
Bir dakika dur.
olanlar abi.
ben sapıtıyorum.
Olabilir şeyler ama bak bak bir dakika dur ya.
Ya bırak.
Bu adam bunu yapar.
Bir, bir dakika dinle. Sen bunları söylüyorsun ama bu senin söylediklerin çok uçuk olmaz diye şeyler değil.
o da fikrini söylesin.
Olabilir şeyler ama çok uçuk şeyler. Peki bir seçtiğimiz bir insan bunları yapmaya kalktığı zaman bu halk eften püften şeyler için ayaklanan bu halk, yani bu askeriye, bu şey, bu devlet sadece Cumhurbaşkanı'na ibaret değil. Bu ülkenin istihbaratı var, genelkurmayı var, ordusu var, parlamentosu var.
Hani ya? Hani ya?
Yani bunlar şey mi toplayacaklar o zaman? Ama bak bak, bak hocam sakın parlamenter.
Bu ordun, bu ülkenin ordusu var diyorsun. Bu ülkenin parlamentosu var diyorsun.
Abi ne yapacağız? Mesela böyle bir abinin dediği
Şimdi bak abi,
Ha, bak şimdi ne yapacağız?
gibi. Şimdi bir saniye.
ben bir, bir şey söyleyeceğim amca.
Buna verme. Bak bak bir dakika dur. Kime oy vereceğini söyleyeyim de
Abinin,
Tamam.
gideceğim, işim var benim bak bak.
abinin verdiği, bak ben sana bir şey
Tamam söyle git.
Kim? Bak şu bak bak şu an şu an bir dakika dur hocam, ben bitireyim de gideyim.
söyleyebilir miyim abi? Abinin verdiği örnekten yola çıkıyorum şu anda. Diyelim ki hakikaten dediği gibi oğlu delinin biri geldi başımıza.
Ya
Ne
İhtihal dedik ki
bak
yapacağız?
sen.
Hep beraber
Ya
bu
gidip meclisi mi
Hayır
hayır.
kararnameyi yayınladan da
basacağız?
yardımcısını
bitiyor.
Bu çok uçuk. Bak bu uçuk.
Meclisi mi yayın, meclisi mi
Ya
Uçuk diye bir şey yok abi.
basacağız?
bu çok uçuk bir şey.
Ya bugün hepimizin korktuğu,
Abi ama olmayacak şey değil.
Ya ya olmaz bir şey.
hepimizin, hepimizin terörist ilan ettiği H D P'nin adayı gelse, hepimiz terörist diyoruz ya ülkede, herkes terörist diyor. H D P'nin adayı Selahattin Demirtaş çıksa Cumhurbaşkanı olsa, ben yarın Kürtlere özellik veriyorum dese, elinde engel var mı?
Bugün onu söylüyor.
Ha,
Yok yok.
Önünde engel var mı?
engel var mı
Yok
Yaptırım gücü yok,
engel?
yok.
söylüyor, yaptırım gücü yok ama makam ele geçirince
Bugün seçersen E tamam ve seçmez, seçmezsen onu bağırma yavrum.
Abi seçmezsen diye bir şey yok.
Seçmezsen onu o makama getirmezsen bir dakika.
Seçmezsen diye bir şey yok. Bak seçmezsen diye bir şey yok.
Seçmezsen onu o makama getir. Ha, o zaman ben sana ya dur Cumhurbaşkanı adayını söyleyeyim de sus.
Ya seçilmeyeceğinin garantisini verebiliyor musun?
Söyle söyle.
Bak sakın bakın ben size söyleyeyim mi bak.
Sen, senin adayın kim?
Bak bize şu an var ya aynı İstanbul'da Ekrem'le yediğimiz kazık gibi bize öyle, yani şu kötü yönetildi. İyisini yani daha daha bunlar kötü yönetiyor. Sakın daha kötü şu altılı ittifaktan Cumhurbaşkanı adayı aramayın. Mete Gündoğan var bak profesör doktor. Şunu şeyde bakın. Refah Partisi'nin adayı Mete Gündoğan profesör doktor. Bugün yaşayacak.
Fatih Erbakan değil mi? Bak, aday olmayacak.
Hayır, hayır. Ya ben, ben bilmiyorum. Ben, ben onu destekliyorum. Ben şahsen yani tanıdığım bir kişi olduğu için toplum bir dakika dur babacığım toplum bilsin diye ismini söylüyorum bakın. Profesör Doktor Mete Gündoğan bugün şu yaşadıklarımızda adam beş senedir söylüyordu ama hiçbir televizyon hiçbir hiçbir bir dakika dur hiçbir televizyona çıkarmadılar.
Abi sen beş seneden bahsediyorsun.
Hiçbir basın bunu haber yapmadı. Mete Gündoğan takip edin bak. Senin böyle bu kadar uçuk şey düşünmeye de gerek yok. Bu ülke sahipsiz değil yavrum.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Bu ülke
Abi rüya görmüyor
Ben, abi bu ülke
sahipsiz.
ama olabilecek şey.
sahipsiz bak. Ben bir şey söyleyeyim size. Ben aktif olarak aktif olarak on dört yıl siyaset yaptım.
Mete Gündoğan'a vermiyor Profesör Doktor Mete Gündoğan'a.
Siyasetin her kademesinde görev yaptım. İl Başkan Yardımcılığı, Gençlik Kolları Genel Merkezi'nde görev yaptım. Birçok yerde görev yaptım. Üç partide sırasıyla görevlerde bulundum.
Hangi partilerde?
İsmini vermeyeceğim. Muhalif kanattaydık hep bugüne kadar. Bir tanesi muhalefetten iktidarın yanına geçti. Şimdi sevgili kardeşim.
Aman kimse de anlamadı zaten.
<laughs> Sevgili kardeşim, aynen.
Biri M H P'ymiş işte. Tamam söyle de ne oldu?
Milliyetçi Hareket Partisi, İYİ Parti sonrasında. Şimdi abimiz diyor ya, sor, şimdi gönül olarak gönül veriyoruz Zafer Partisi'ne. Şimdi abimiz diyor ki, <laughs> ya neyse.
Ne oldu şimdi seni mi kesecekler?
Abimiz diyor ki şimdi bu ülkede beş yıldır söylüyor bu adam. Ya Profesör Doktor Ümit Özdağ iki bin yedi yılından beri bu konuda yazdığı onlarca kitabı var. Diyor ki ülkede Türk Silahlı Kuvvetlerine suikast düzenleniyor. Kimse sesini çıkartmadı. Şimdi abim diyor ki sen uçuk örnek veriyorsun. Ya kardeşim hepimiz iki bin on referandumunu yaşadık. Hepimiz Ergenekon balyoz kumpaslarını yaşadık. Hepimiz Fenerbahçe Spor Kulübü'ne kurulan kumpası yaşadık. Hangimizin aklına gelirdi? Ben bir Galatasaraylı olarak söylüyorum bunu. Hangimizin aklına gelirdi bunları da yapacaklar diye? Hangimizin aklına on beş Temmuz gelirdi? iki bin on referandumunda Fethullahçıların eline, bu teröristlerin eline devletin anahtarı teslim edilmeseydi iki bin on altı on beş Temmuz'unda ne yapabilirlerdi? Kimse buna bakmıyor. Kimse bunu hiç sorgulamıyor. Şimdi abim diyor ki halleri kapatırsak ne yapacağız? Halleri kapatalım diye vatandaş söylemiyor abi. Cumhurbaşkanımız çıkıyor diyor ki arada har-, şey, aracılar yiyor parayı. Tamam eyvallah aracılar yiyor. Kapat o zaman halleri. Devlet olarak tedarik zincirini sen kur. Vatandaştan al, üreticiden insanların sofrasına getir.
İnsanların sofrasına getir ki kurabildiğinde tanzim satışlarda gördük.
İstediği zaman istediği zaman kurabildiğini de tanzim satışlarını gördük.
Niye yapmıyorlar?
Demek ki olabiliyormuş.
Şimdi halk ekmeği eleştiriyorlar, insanlar kuyruk oluyor diye. Abi insanlar aç. Bak ben kendi adıma konuşmuyorum. Şükür Allah'a iyi kazanıyoruz, iyi bir şirkette çalışıyoruz. Ama ben geçen yıl şu an kazandığımın üçte ikisi, üçte birini kazanıyordum. Daha rahat yaşıyordum. Bugün ayın sonunu nasıl getireceğim diye düşünüyorum. Ayın on beşinde diyorum ki ya ne yapacağız? Eşim burada, eşime diyorum ki ne yapacağız diyorum yani nasıl geç, ge- gelecek bu ayın sonu? Gelmiyor çünkü. Geçen pandeminin başında üç bin iki yüz elli lira maaş alıyordum. üç bin iki yüz elli lirayla abi etimi yiyordum. <coughs> Sütümü alıyordum. Tavuğumu alıyordum. Krallar gibi o pandemide herkes evde yemek yaparken deliler gibi çeşit çeşit yemek yaptım söyleme sahip. Ama bugün üç dört katını kazan olması gereken bu zaten.
Olması gereken de bu zaten. Her şeyini yemişsin. Yani bu normal.
Evet.
O, hani yaşa, normal olmaz.
Normal beslenmesi gerekiyor insanların zaten böyle. Bu normal. Bugün bugün on beş bin lira giriyor evimize.
Meyveni, sütünü, yumurtanı, peynirini, her şeyi. Ama olmuyor mu?
Ya aynı kirayı veriyoruz neredeyse. Yani pandemide verdiğim kiradan bin lira fazlasını veriyorum. üç bin iki yüz elli lirayla üç bin iki yüz elli lirayla bin altı yüz lira kira veriyordum.
Aynı kira dediğin bin lira fark var arada abi.
Şimdi iki bin beş yüz lira kira veriyorum. on beş bin lira kazanıyorum. Abi on beş bin lirayla ben ayın sonunu getiremiyorum. Benim ayın ortasında fatura geliyor. Doğalgaz yedi yüz lira. Ya arkadaş ne yakıyorum ben? Evde kimse yok. Bütün gün evde iki tane kedi var, bir kaplumbağa var. Bunlar mı elektrik harcıyor? Ne yapıyorlar? Netflix'te dizi mi izliyorlar? <laughs> Ne yapıyorlar? Yani fatura bir geliyor.
Pikachu mu besliyorsun?
<laughs> Fatura bir geliyor. <coughs> dört yüz lira elektrik. Ne yaktım ben ya? Bana birisi bunu söylesin. yüz otuz lira su geliyor.
Dairemin, dairemin şeyini çalıyorum. Kapısını acaba hırsız içerideyse çıksın abi.
Aynen öyle. Yani benim elektriğimi kim harcıyorsa söylesin de ben de ona göre şey yapayım yani. Gideyim maddi destekte bulunayım. En azından benim faturam azalır. Vallahi zoruma gidiyor ya. Ya kim harcıyor bu elektriği? Ben bütün gün çalışıyorum. Sabah yedide çıkıyorum evden. Akşam saat sekizde geliyorum eve.
Ya da sor, sor Allah.
<laughs> Vallahi kim harcıyor yani?
Kediler mi harcıyor diye Allah.
Aynen öyle. Netflix izliyorlar herhalde yani. Ne yapsınlar hayvanlar? Sıkılıyorlar evde bütün gün. <laughs> Ya abi
Yarın bir şu anda Zafer Partisi'ndesin.
Zafer Partisi'nde değilim. Gönül olarak bugün milletvekilliği seçiminde giderim oyumu Sayın Ümit Özdağ veririm.
Ha. Peki ben de onu soracaktım. Ümit Özdağ mı?
Ümit Özdağ veririm. Başkasına vermem.
Aday olur mu peki şu anda? Cumhurbaşkanı adayı olur.
Ümit Hoca aday değil. Ümit Hoca geçen günlerde zaten adayının gönlünden geçen adayın kim olduğunu açıkladı. Sayın Mansur Yavaş dedi, bir milli göreve davet ediyorum. Bu bir milli görevdir. Ee, Cumhurbaşkanlığı, siyaset o bu değildir. Bu bir milli görevdir. Sayın Mansur Yavaş'ı göreve davet ediyorum dedi ve Cumhurbaşkanı adayı olması için çağrıda bulundu. Benim gönlümden geçen aday da Ümit Hoca açıklamadan önce Mansur Başkan'dı. Dilerim inşallah Mansur Başkan olur ama şunu da söylüyoruz yine. Maalesef kim olursa olsun Gönlümüz rahat olmasa da gideceğiz, vereceğiz. Bu artık aşikar. Çünkü biz yönetilemiyoruz. Bu ülkede yönetim krizi var. Şimdi abi diyorlar ki Kürt sorunu var, o sorunu var. Bu. Ya bu ülkede insanlık sorunu var, insanlık. İnsan değiliz biz. İnsan yerine koyulmuyoruz. Biz insan yerine koyulmuyoruz ya. Bana diyorlar ki sen İsta- sen İstanbul'da yaşıyorsun diyorlar. <laughs> Sen İstanbul'da yaşıyorsun diyorlar yani. Abi biz İstanbul'da yaşamıyoruz. Biz İstanbul'da hayatta kalmak için mücadele ediyoruz. Savaşıyoruz hayatta kalmak için. Ya İstanbul'da yaşayan kim biliyor musun? Aylık iki yüz elli bin liranın üstünde para kazanan insanlar İstanbul'da yaşıyor baba. Geziyorlar, dolaşıyorlar, takılıyorlar, kafalarına göre yaşıyorlar.
Gidiş bin iki yüz lira. Ya hanımıyla götürecek, orada kalacağız. Geri gelemeyeceğiz kardeş.
Şimdi abim de diyor enflasyonu son durumu. Şimdi çıkıyor abi bir, bir vekil, bu ülkenin milletvekili bu adam. Sözde kalbur üstü bir insan. Bize göre kalbur üstü sayılıyorlar yani, öyle milletvekili olunca her şey değişiyor.
Bizi temsil etsin diye seçtiğimiz biri.
Yani bizi seçtiğimiz adam bizden daha üstün davranıyor. Çıkıyor televizyonda diyor ki bizde diyor enflasyon diyor iki kat arttı. yüzde elli, yirmi beşten elliye geldi diyor. Amerika'da diyor yedi kat arttı diyor. yüzde yediye çıktı birden diyor. Ya hani matematik bilmiyorsun tamam anladık da bari sus gerizekalı demesinler yani hani. <laughs> Şimdi
Bu eski başbakan mı?
yok değil. yüzde altmış enflasyon var bu ülkede sözde. TÜİK'in açıkladığı sözde yüzde altmış enflasyon var. ENAG yüzde yüz kırk altı açıkladı. Abi benim geçen yıl üç liraya aldığım herhangi X bir şeyi ben bugün yirmi üç liraya alıyorum. Ya söyleme sahip, geçen gün markete gittik. Bir tane kapya biber, bir tane köy biberi, birer tane biber yedi buçuk lira. Ne, ne alıyoruz biz ya yedi buçuk liraya? İki tane biber nasıl yedi buçuk lira olabilir bir ülkede? Yani şimdi geçen de yine kayınpederim diyor ki pazara çıktım diyor, bir semizotu diyor yirmi lira. Ya ne bu ya, semizotusun sen hani ne oluyor? <laughs> Derdin ne?
Kendini ne zannediyorsun lan?
Haddini bil. <laughs>
Peki TÜİK'in açıklamasını biliyor musun? Ya da TÜİK'in açılımını biliyor musun?
Türkiye İstatistik Kurumu.
İnternette e, dalga geçiyorlar, biliyor musun onu?
Yok hiç görmedim.
Tay- Tayyip'i üzmeyen İstatistik Kurumu diyorlar.
Bayağıdır.
<laughs> Haberi var benim, benim çok hoşuma gitti.
<laughs> Güzel söylemişler de.
Hak veriyor musun peki buna?
Haklı. Çünkü bir kişinin istediğine göre enflasyon açıyor ya da istatistiği bir kişinin isteğine göre açıklanıyor.
Müdahale edilebiliyor mu peki?
Müdahale ettiklerinin apaçık göstergesi zaten TÜİK dışında herhangi bir kurumun istatistik açıklamasının önüne geçildi. Şu an ne diyor? Son, son yayınlanan şeyle, e, kararnameyle TÜİK dışında birisi enflasyon ya da bir istatistik açıklarsa ne diyor? Ceza, cezaevinin yolu açılır. Dava açma hakkına sahip devlet. Ya bu ne demek? Diyor ki kardeşim biz milleti uyutuyoruz. Sesinizi çıkartmayın. Ses çıkaranın kafasına yapıştırırım şamarı. Şimdi az önce bir tane abim dedi ki ben dedi başımda yara var, hastaneye gidemiyorum. Abim de diyor ki ben randevu alıyorum. Şimdi benim babam yirmi gündür hastalığıyla uğraşıyoruz.
Abi Allah razı olsun, bak şeye bir şey demiyorum. Acil servislere bir şey demiyorum. Oradaki doktorlar canla başla mücadele ediyor. Ama acili aşan bir konu var benim babamın hastalığında. Yani hipertansiyon, ardından kalp ritmine bakılması gerekiyordu. Şimdi vertigo çıktı. Yani Ford arabası gibi altmış iki yaşına kadar hiçbir sorun yaşamadı. Şimdi bir bozuldu, daha önünü alamıyoruz. Ya abicim hastaneye gidiyoruz. Randevu alacağım, alamıyorum. Ö- <laughs> Özel hastaneye götürüyorum.
Babasına araba dedi ya.
Ben babam için, babamın sağlığı için her şeyi yaparım. Yani gerekirse canımı da veririm. Hiç önemli değil. Ama ben özel hastaneye babamı götürüyorum. Ya yaptıkları, kendi yaptıkları yani şeye bakıyorum, yapılan işlemlere bakıyorum.
Kendi motorumu verir ona takar. Sonuçta peki gidip de sonuç alabildi mi?
Sonuç alabildik mi? Özel hastaneye gidip parayı verince aldık.
Özel hastane.
Özel hastane.
Peki neden devlet hastanesi?
Kamu hastane. Çünkü randevu alamıyorum. Bana en yakın randevuyu altı ay sonraya veriyor.
Randevu alamıyor.
Ona da diyor ki bunun randevusunu veremiyorum.
altı ay sonra.
on beş günü açtığı için diyor. on beş günü açtığı için ben bu randevuyu onaylayamıyorum.
Eskiden on sene randevu bekliyormuşuz.
Abi ben otuz üç, otuz üç yaşındayım. Sizin bahsettiğiniz dönemleri de biliyorum.
Mesela düğünde, düğün yaparken, düğün yaparken randevu alıyordun.
Şunu yapıyordu. Bak şeyi,
on yaşına gelince çocuğu sünnet ettirmek için.
şunu biliyorum. Şunu biliyorum. Şöyle oluyordu. Gidiyorduk S G K hastanesine, sigorta, Sosyal Sigortalar Kurumu hastanesine gidiyorduk. Sabahın altısında sıraya giriyorduk. Saat ona on bire kadar sıra bekleyip öğlene kadar muayene olup öğleden sonra da ilaç kuyruğunda bekliyorduk akşama kadar. Ben zaten bu konuda bir şey demiyorum. Yani geçti.
Karneyle ekmek alıyor muydun?
Nasıl?
Karneyle ekmek alıyor muydun?
Karneyle ekmek hiç almadım. Ama karneyle sağlık sisteminden faydalandım.
Diyenler de var da o yüzden.
Şimdi abim bekliyorduk ama şimdi bundan bir buçuk sene öncesine, iki sene öncesine kadar, pandemi başlayana kadar var olan M H R S sistemi evet çok güzeldi. Allah, kim yaptıysa da Allah razı olsun. Çünkü vatandaş beklemeden randevu saati gelince gidip muayenesini oluyordu. Abi iki yıldır pandeminin başıyla birlikte doktorlar muayene etmek istemiyor. Zaten adamların parasını vermiyorsun. Adamı köpek yerine koymuyorsun. Yani adamı tutup herhangi birisi gelip bam güm dalıp dövüyor ve çıkıp elini kolunu sallayarak geziyor. Elini kolunu sallayarak geziyor. Doktoru döver.
Cumhurbaşkanımız diyor ki beğenmiyorsan da git de diyor.
Yani beğenmiyorsan defol git diyor. Yani şimdi bu insanlar, bu insanlar altı yıl, yedi yıl bizim canımızı kurtarmak için eğitim alıyorlar değil mi?
İyi mi peki böyle? Böyle devam mı?
Bizim toplumumuzun sağlığını kurtarmak için eğitim alıyorlar. Abi, abi doktor parasını alamıyor diyorsun da kaç para maaş alıyor doktor?
Parasını alamadı demedi ki.
Parasını alamıyor demiyoruz. Az para alıyor diyoruz abi.
Abi sen nereden dinliyorsun ben anlamadım.
Az para alıyor.
Adam parasını alamadı demedi ki.
Az para alıyor.
Demedi abi.
Az para alıyor abi, az para.
Demedi abi.
Az para alıyor,
Abi doktor
Abi sen adamın
yetiştiremiyor diyor.
maaşı kaç para bugün?
söylemediği şeyden adamı...
Yetiştiremiyor ama.
Abi on bin lira maaş alıyor bugün doktor.
Abi demedi ki adam. Adam öyle bir şey demedi ki abi. Kendi kendinize polemik
on bin lira az mı?
Az abi.
yaratıyorsunuz ya.
O
Az abi. Ben ne diyorum, on beş bin lira kazanıyorum, geçinemiyorum.
Abi adam parasını alamıyor falan demedi.
vatandaş beş bin lira, altı bin lira asgari ücretle
Abi ben on bin lira
Abi.
çalışıyor.
kazanıp geç, on beş bin lira kazanıp geçinemiyorum. Sen on bin lira az mı diyorsun?
on beş bin lira sen bir, o zaman sen, sen çok lüks yaşıyorsun.
Geçinemiyorum abi.
Abi.
Abi lüks falan yaşamıyorum.
on beş bin lira az para mı?
Abi teşekkür ederiz biz sana.
Abi kurban olayım yani.
Biz teşekkür ederiz abi sana. Teşekkürler abi.
Ben de sana teşekkür ederim.
De, peki abi teşekkür.
Açlık sınırı sekiz bin lira yani.
Adam başka bir şey söylemiyor. Sen
Şunu dik söyleyeyim.
Açlık sınırının sekiz bin lira olduğu yerde doktora on bin lira.
Açlık sınırının sekiz bin lira olduğu bir ülkede doktora on bin lira, doktora on bin lira maaş vermek, bugün bedelli askerlik doktor maaşının altı katı değil mi?
dokuz bin iki yüz.
En yüksek memur maaşının altı katı, doğru mudur?
Gel dolusunu salla.
Sen de taraf oluyorsun.
Gel dolusunu salla.
Sen de taraf oluyorsun.
Sen nereden biliyorsun benim taraf olduğumu?
Bak bir şey söyle. Tarafsın.
Nereden biliyorsun?
Tarafsın.
Tamam, nereden biliyorsun? Tanıyor musun beni?
Tarafsın taraf.
Tanıyor musun?
Tarafsın, tanıyorum tabii. Tanıyorum.
Tanıyor musun? Kanalımın adı ne?
Tanıyorum. <laughs> Ya boş boş konuşuyorsun ya.
Hadi. Kanalımın adı ne? Hadi söyle. Mikrofonun üzerine bakma.
Kanalının adını ne yapacağım? Ben senin kanalın adını mı?
Abi nereden tanıyorsun?
Bir saniye bir saniye. Ben senin YouTube'dan kanalın adına mı bakacağım yani?
Bakacaksın tabii. Beni nereden tanıyorsun?
Niye bakayım arkadaş?
Ben seni tanıyorum desem ismini biliyor olmam lazım.
Hayır ben sen niye bakayım ki?
Sen beni neyle itham ediyorsun?
Niye bakayım?
Yandaşlıkla nasıl itham ediyorsun beni?
Ya yandaşsınız yani.
Ya boş yapmayın ya. Boş yapmayın ya.
Tutturmuşsun, tutturmuşsun bir Kılıçdaroğlu, bir İmamoğlu.
İşinize bakın ya.
Yani ne işime bakacağım?
Gerçekten işinize bakın sadece. Provokasyonluğun alemi yok ya.
Bak sen muhabirsen eğer öyle bir şey yapıyor.
Provokatörlüğün alemi yok.
Hayır hayır ben ilk defa konuşuyorum burada.
Ya tamam yani niye araya dalıp da yandaşsınız diye böyle bir atlama yapıyorsun burada?
İlk defa bak git kanallara gir. Hayır sen muhabirsen burada konuşan adama karşı dur.
E
Bak ben buradan seni izliyordum.
E
Burada konuşan adama karşı durmayacaksın. Tamam mı?
Ya ne fark eder? Adam burada konuşmadığı bir şey üzerine sen anlamadın.
Durmayacak. O konuşacak o konuşacak. Sen müdahale etmeyeceksin yani.
Bak o da anlamadı, sen de anlamadın.
Olur mu öyle şey ya?
Adam geldi burada bahsetmediği bir şeyden araya alakası yok.
Milleti birbirine düşürüyorsunuz burada. Vallahi alakası çok.
Sen gelene kadar herkes tek tek konuşuyordu.
Nasıl tek tek konuşuyor ya?
Tek tek konuşuyordu. Bak adam maaştan bahsetmedi.
Bütün bir adam adam bir de bir dakika bir dakika.
Adam maaştan bahsetmedi.
Adam burada kıpkırmızı oldu gitti diyorsun ki herkes tek tek konuşuyor.
Adam maaştan bahsetmedi. Diyor ki maaşlar diyor az dedin diyor.
E, e tamam da sen niye müdahale ediyorsun?
Adam söylemedi ki.
Sen niye müdahale ediyorsun?
Çünkü söylemedi, yalan.
Onun dili yok mu?
Yalan söylemedi çünkü.
<laughs> Allah Allah.
Ben burada moderatörüm, müdahale etmem lazım.
Tamam da birader onun dili var.
Ben ya bir sürü iş hallettim geldim, sen hala buradasın.
Ben burada
İşin yok galiba senin.
ben burada moderatörüm.
Tamam. Bugün izin günü.
Burada burayı burayı organize ediyorum ben.
Evet moderatör. Sayın moderatörüm.
Sen sen öyle
Şimdi
Sayın
düşünüyorsan
bak,
moderatörüm.
e, peki.
az önce bir abimiz arkadan dedi ki devleti kötüleyin.
Sayın moderatörüm. Bak.
Eyvallah.
Usta biz devleti kötülemiyoruz.
Devleti kötülemiyoruz abi.
Ben de, benim kadar devletçi olmasın kimse.
Alakası yok bak.
Ben ömrümü ömrümü bu hainlerle, aynen öyle.
Bir şey var mıydı burada? Bak ben senin de hakkını savunuyorum, başkasının da hakkını savunuyorum. Adam sana iftira attı, ben onu müdahale ettim sadece.
Ben ömrümü hainlerle mücadeleye ödedim.
Gelmiş burada diyor ki yandaşsınız diyor.